Herkese merhaba dostlar. Yeni bir Clash of Clans Köy Binası 10 anlatımlı savaş videosuna hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber normalde hani dev cadı atıcı yapıyorduk ya. Onda bir değişiklik yaptım. Dev yerine iki tane golem bastım. Tokmağımız var. Bir yere kadar gideceğiz tokmakla. Duvar açacağız. Sonra kritik bir yerde bir tane atlamamızı kullanacağız. İki tane şifamız, iki tane öfkemiz var. Bir tane zehirimiz var. Bir tane max buzumuz var. Ordu bu şekilde. 10 atıcı, 10 cadı, 2 tane golem. Hero'lar da benim bu şekilde. 35'in üstünde olursa hero'lar güzel iş yapabilir. Bir de geniş düzenler için daha iyi bir ordu. Aslında tekli cehennem olursa tadından da yenmeyecek bir ordu. Çoğu zaman deneriz. Şimdi biz denemesinin testini yapacağız. Hemen bir tane savaş bulalım. Direkt videoya geçiş yapalım. Evet dostlar, geniş bir düzen bulduk. Şimdi bu düzene çok iyi oynamak lazım ya. Gerçekten parçalı da oynamak lazım. Şuradan atacağım. 1, 2, 3, 4 tane attım. 1, 2, 3, 4 tane attım. Şuradaki havana da atacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane böyle attım. 1, 2, 3 tane böyle attım. Şimdi bunu buradan ortadan göndereceğiz ama şu sağın solun bizim için açılmasını beklememiz lazım. Şimdi biraz daha bekleyeceğim. Şu depoya doğru şöyle 3 tane atacağım. Şimdi hero'larımı göndereceğim. Buradan artık içeriye doğru gideceklerdir diye düşünüyorum. Bakalım. Bakalım. Şu duvarı da kırsın. İçeriye doğru geleceksiniz diye düşünüyorum. Hadi. Şu an güzel. Hemen şuraya bir tane zehir atacağız. Şu kısma bir tane şifa da atabilirim ama biraz daha bekleyeceğim. Şimdi bir tane şifamı direkt şu kısımda şu şekilde kullanacağım. Duvar açıldığı gibi burada bastım bunu. Şimdi ilk atlamamı bu kısma atacağım. Buz için de biraz bekleyebilirim. Şuraya bir tane buz attım. Şuraya bir şifa. Şurada barbara bastık. Şurası kaldı. Şurada da bunu atacağım. Tamam, güzel. Güzel girdik. Parçalı girdik. Güzel oldu. Parçalı girmeseydik bu düzene bu ordu gitmeyebilirdi. Şurası da düşecek. Bir tane cadı destek oluyor. Burada da golem var. Burada da kraliçe var. Şurada aslında basabilirim ama basayım bunu burada. Cadı vermeyelim. Tamam, güzel. Yani çok gitmeyecek bir düzende ama güzel girdik. Parçalı girdiğimiz için aldım. Tekrar söylüyorum. Alternatif bir ordu olarak kullanılabilir. Hemen yeni savaşa geçelim. Başlatalım tekrar.
Evet dostlar, bu da ikinci köyümüz. Gene buraya şu çoklu cehennemleri baz alarak gireceğiz ama gene parçalı oynayacağız. Nasıl yaparız? Şuradan bir tane atarız, tamam mı? 1, 2, 3, 4 tane atarız. 1, 2, 3 tane atarız. Şuradan bir tane gönderip biraz bekleyeceğiz. 1. Şuradan şu şekilde göndereceğim. Şuraya atacağız. Şuradan artık vereceğiz bunu. Bu tarafa açtık çünkü golemle. Şimdi hero'mu tam ortaya atacağım ki ordu içeriye doğru gitsin. Biraz daha bekleyeceğim hero için. Biraz daha bekleyip buradan artık atabilirim. Tamam, burası güzel oldu. Şuradan içeriye doğru bir girsinler. Biraz daha bekleyeceğim. Birazcık daha bekleyeceğiz. Şurada bir tane şifa kullanacağım. Mecburi kullanacağım bu şifayı. Şimdi hemen tam şu kısma atlama da atabilirdik ama gerek yok. Şunu şuraya atalım. Kraliçe de dönecek ya, bekliyorum hala. Şurada bir tane öfke. Şu kısma bir tane atlama. Bekledim. Bekledik. Şurada bir tane şifa. Tam bu kısmı buraya aldıracağız. Şuraya bir tane öfke atıyorum. Tam bu atlamayı çok güzel yerde kullandım. Şurada da şuna basalım. Şuradaki şifa geçmeden hadi biraz daha süpersin. Şimdi biraz daha bekleyeceğiz. Bak çok güzel girdik ama gerçekten çok güzel. Çok güzel parçalı oynadık bu köye. Zor bir köydü. Bilerek böyle uçlu attım. Sonra bunu buradan attım. Şifayla tuttum falan. Yani her şeyi her yere atmak zorunda değilsiniz. Şifaları falan parçalı bir şekilde kullanabilirsiniz. Şu an buzu atmasam bile rahat bir şekilde üçleyecek. Onu da ortaya atalım. Aşağıda da bir şeyimiz kalmadı. Kraliçeye basmasak da olur. Hadi tekrar yeni savaşa geçelim. Evet, Nova Strike'tan güzel bir düzen. Şimdi buna buradan da girebilirim. Kraliçenin olduğu yerden. Ama onu oradan girmeyeceğim. Niye oradan girmeyeceğim? Burayı sona tutup buradaki şeyleri almak istiyorum. Büyücü kulelerini almak istiyorum. Bir tane buradan attım. Okçu kulesini bekleyeceğim. 1, 2, 3, 4 ya da beklemeyeceğiz. Genişten de atabiliriz. Bunu buradan attım. Tekrar genişten atacağım ki iskeletlere vurmaya başlasın. Şöyle çok güzel. Tamam. Şimdi bunu tam ortadan atacağım. İki tane şöyle sağlı sollu. Şöyle birer tane. Şuradan bir tane. Şunları da şuradan şu şekilde göndereceğim. Parça parça atıyorum. Bakın. Şimdi buradan şöyle hero'larımı gönderdim. İçeriye doğru girsinler. Şu kısmı da alacak. Barbar girmese de sıkıntı yok. Tamam, hero'm geldi. Şuraya buzumu şeyimi attım. Zehirimi attım. Biraz bekleyeceğim. Biraz bekledim. Tam şurada dondurmak zorundayım. Tokmak içeriye doğru girsin diye. Tam buraya şu şekilde verdim. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Tamam mı?
Biraz bekleyeceğiz şimdi. Sağ solu bir görmem lazım. Şuraya bir tane şifa atıyorum. Şu kısmı aldırdık. Şuraya bir tane yapıştırdım. Şuraya bir tane daha öfke atacağım. Attım öfkeyi de. Şurada hızla ivme kazansınlar ki kraliçeyi falan aldıralım diye. Basit bir düzen değil ama iyi girerseniz her yeri alabilirsiniz. Dimdik girdim. Ne yaptım? Sadece kraliçeyi içeriye soktum. Kraliçeyle işte tokmağın içerisindeki atıcıları kullandım. Öfkeleri de genellikle onlara harcadım. Köy bitti. İki tane hero'mu da basmadım şu an. O da güzel. Ekstra bir avantaj. Çok rahat üçlendi yani, öyle söyleyeyim. Burada 4 tane cadım var. Yukarıda 2 tane cadım var. Golemler duruyor. Güzel yani. Şimdi şurada şöyle basacağım bunlara da. Ordu güzel. Bu orduyu kullanırsınız. Yeni savaşa geçiyorum. Evet dostlar. Şimdi bir düzen daha bulabildik. Buradaymış. Ben buradaki çoklunun oradan gireceğim. Burası kalsın bir şekilde sona doğru. Şimdi şuradan şunu şu tarafa doğru göndereceğim. Gene geniş olduğu için düzen parçalı oynuyorum. Bakın olay o. Düzen geniş olunca ne yapıyoruz? Parçalı oynuyoruz. Şimdi şuradan şöyle atacağız. Şuradan şöyle atacağız. Tam şuradan tokmağı gönderdim. Güzel yerden atmışız. Şimdi buradan buraya doğru hero'mu göndereceğim ama biraz bekleyeceğim. Şu kısımlar çünkü önemli. Şuradan iki tane, şuradan iki tane attım. Şimdi duvar açıldığı gibi solla atacağım ki sağa doğru yönelsin kraliçe. Yoksa burada gelip buradan sağa doğru giderdi. Bizim için de kötü olurdu. Şimdi şuraya bir tane yapıştırıyorum. Şuraya bir tane öfke attım. Tamam mı? Buraya bir tane şifa da atabilirim. <clears throat> Orada minimum hasarla iş yapalım. Şimdi şuraya bir tane atacağım. Evet, ters bir noktaya attım belki ama bakın ne olacak şimdi burada. Tam şuraya bir öfke atar, ileri doğru bir ivme kazandırırsam içeriye girip buradaki tekliği alacaklar. Bu kadar. Olay bundan ibaret. Şimdi şuraya bir tane şifa. Şu an güzel gidiyor. Bastım burada da Barbara. Bir tane buzum var. Onu da buradaki XY için kullanacağım. Biraz daha bekleyeceğim. Ya da onun için kullanmayalım. Burası düşecek. Duvara girerse kullanacağız. Şurada kraliçeye basacağım. Biraz daha bekledim. Şuraya attım. Ne kadar birim alırsa bizim için o kadar iyi. Zorladı bizi şu an. Şu topu da alırsam. Büyücü kulesinin canı yok. Al o topu. Şunu da tek at. Tamam, çok güzel. Büyücü kulesini tek atacaksın. Çok güzel. Bu kadar. Zor bir düzendi. Yani niye zor bir düzendi? Parçalı oynadığımız için hep zor oluyor. Anladınız mı? Yani kutu bir düzen olsa zaten tadı çıkmayacak. Gireceksin pat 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 tokmağı dümdüz sokacaksın. İleriye kadar gideceksin. Ama böyle geniş, böyle karmaşık, işte Çoklusu çok farklı yere bakan, böyle girişte sana zorluk çıkaracak düzenler olduğunda parçalı oynadığınız zaman daha zevkli oluyor. Gerçekten güzel ordu. Biliyorsunuz zaten dev cadı atıcı yapıyordum ben. Sadece devler yerine golem bastım. Güzel tank oluyorlar. Güzel tutuyorlar. Son bir savaşa daha geçiyorum. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hadi. Evet, bu da az önceki düzene biraz benziyor. Çoklular açısından yani benziyor. Geniş girişi zorlayacak bir şekilde bırakmış. Şuraya bir tane atacağım. Bunu alsın. Şimdi şuradan da girebiliriz. Buradan da girebiliriz ama şuradan girmeyi tercih edeceğim. Biraz da zorlayacak bizi. Şimdi bunu buradan attım. Bunu buradan attım, değil mi? Şöyle 3 tane attık. Şuradan artık verdim şöyle biraz. Şuraya bir tane attım. Tokmağı buradan çokluya doğru göndermem lazım. Şuraya birer tane göndereceğim. Şuradan bir tane atacağım. Şimdi bunlar burada içeride geçsinler. Zaten yönelecekler. Şuradan attık. Şuradan iki tane daha attım. Geri kalanı da buradan attım. Şimdi tamam, şurası düştüğü gibi hepsi içeri yönelecek. Zaten amaç oydu. Burayı kestirdik yani. Şuraya hemen bir tane öfke yapıştıracağım ki şu çoklu bize daha fazla hasar vermesin. Şuraya attım zehirimi. Çok güzel. Buzu da orada kullanabilirim. Belli olmaz. Tam burada buzu kullandım. Şimdi gözüm tokmakta. Gözüm gerçekten tokmakta. Tam şurada kullanacağım. Şu şekilde açtım bunu burada. Burada güzel bir iş yapsınlar. Şimdi bunu da buraya atacağım ki kraliçe gelip bana buradaki çokluyu alsın. Bekliyorum. Burada Barbara bastım. Barbara aldıracağım o çokluyu. Şimdi birazcık daha bekleyeceğiz. Şuraya da atabilirim ama gerek yok. Biraz daha bekleyelim. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Bir bakayım duruma göre de. Şifayı nerede kullanacağım şu an kararsız kaldım. Şuraya atacağım. Çok hafife aldım ya. Vallahi üçleyeceğim diye adamı çok hafife aldım şu anda. Ama üçledim seni yani. Senin kaçarın yok. Sen üçü yiyeceksin benden. Bittin. Sen bittin şu anda. Seni çok hafife aldım diye böyle oldu. Evet, bu da son saldırımızdı. Gerçekten hafife aldığım için ordu bu kadar eridi. Şifayı falan umursamadım. Ordu eridi o yüzden. Güzel ordu beyler. Deneyin. Memnun kalacaksınız. 2 tane golemle beraber 10 tane cadı, 10 tane atıcı basın. 2 şifa, 2 öfke, bir tane buz, bir tane zehir, bir tane de atlama basıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda tekrar görüşürüz. Abone olun, like atın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.